Merhaba arkadaşım. Şimdi ikinci dereceden eşitsizliklerin ikinci dersten devam edelim. Sana iki tane eşitsizlik verildiği zaman bunların çözüm aralığını nasıl bulacaksın biliyor musun? Aynı tabloda ikisinin de aralıklarını, çözüm aralıklarını göstererek. Yani şu ifadeyi mesela çarpanlarına ayıralım. 12'yi çarpanlarına ayır. Ne olabilir? 4, 3. Eksi 4'e eksi 3. Çarp artı 12 topla eksi 7. Hemen yapıyorum. X eksi 4 çarpı x eksi 3 eşittir 0'dan. Buradan birinci köküm 4 gelir. Diğer köküm 3. Tamam. Bunu da çarpanlarına ayırayım. Eksi 1'e eksi 5 çarp 5 topla eksi 6. Yani x eksi 1 çarpı x eksi 5 eşittir 0'dan. Buradan bulacağım kökler nedir? Üçüncü köküm 1, dördüncü köküm de 5. Bak bu bulduğum kökleri aynı tablo üstünde göstereceğim. Şöyle ki. İlk başta şu x kare eksi 7x artı 12'yi yazıyorum. Bunun için bir tablo oluşturuyorum. Dikkat et şimdi. Bunun kökleri neydi? 3 ve 4. 3'ü yazıyorum. 4'ü yazıyorum. Buralarda 0'dır diyorum. Köklerini yazdım. Şimdi başka bir renge geçeyim de kafan karışmasın. Aynı tablo üstünde çizgimi çiziyorum. Aşağıya da tabii şu köklerin değerlerini yazmadım değil mi? Pardon. 3, 4. X kare pozitif olduğu için burada artı, burada eksi, burada artı. Bu artı eksiler aşağıda da aynı şekilde devam edecek şimdi. Biraz sonra bekle. Şu x kare eksi 6x artı 5 için köklerim neydi? 1 ve 5. Bak 1 nerede? Burada. 1 burada. Köktür. 5 nerede? Burada. 5 de burada. Burada köktür. Şimdi dikkat edeceğin şey şu. Şu yukarıda çizdiğim çizgi var ya. Bu eşitsizliği hiç etkilemiyor. Hiç. Yani burada artı var ya, burada artı devam ediyor. Buradaki artı artı şu kökte sadece değişir. Gelir bu kökte değişir. Bundan sonra hep artıdır. Şu çizgide bir değişme olmaz yani, tamam mı? Buna dikkat et. Çünkü bunun kökleri 3 ve 4'tü. Sadece oralarda değişme olur. Aşağıdakinin kökleri de 1 ve 5'ti. Sadece orada değişme olur. Bak x kare pozitif olduğu için buradan artı ile başladım. Köke geldim. Eksi yaptım. Bu çizgide hiçbir değişiklik olmaz. Çünkü 4 bunun kökü değil. Bu çizgide hiçbir değişiklik olmaz. Buradaki kökte eksi tekrar artıya döner. Yani herkes kendi kökünde değişir. Çizginin orada devam etmesi bir şey değiştirmez. Zaten kök olduğunu göstermek için onların karşısına 0 koyuyorum. Tamam. Şimdi ikisini aynı anda nasıl inceleyeceğiz? Bana diyor ki ikisi de negatif olsun. Birincisinin negatif olduğu bölge burası.
İkincisinin negatif olduğu bölge burası, burası ve burası. Her ikisinin negatif olduğu bölgeyi istediği için 3-4 aralığı her ikisinde de negatiftir. Bak 3-4 aralığı hem yukarıdaki denklemde negatiftir hem aşağıdakinde negatiftir. Dolayısıyla bunun çözüm aralığı olarak her ikisinde de negatif olan 3-4 aralığını alıyorum. Bak mesela burada 1 ile 3 arasında aşağıdaki negatiftir ama yukarıdaki pozitif olduğu için almadım. Tamam. Her ikisinin de negatif olduğu bölge 3-4 açık aralığıdır. Onları alıyorum. Neden açık aralık? Çünkü eşitlik yok, eşitsizlik var diyorum. Diğer örnekler için kağıdımı uçuruyorum. Şu yeşil örneğime geleyim. Bakayım yeşil iyi görünüyor mu? İyi, fena değil görünüyor. Şimdi şu denklemlerin hemen köklerini bulacağım. Çünkü iki tane eşitsizlik var. İkisini de sağlayan bölgeyi bulmam lazım. Ne yapacağım şimdi? Hocam köklerini bulun. Tamam, çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 2, eksi 2, tamam. X eksi 2 çarpı x eksi 2 eşittir sıfırdan. Aa, çift katlı kök çıktı. 2 kökte 2. Güzel. Bunu not edin. Çift katlı kök. Aşağıdakine geliyorum. Çarpanlarını ayırayım şunu. 8'i eksi 1 eksi 8 diye ayır. X eksi 1 çarpı x eksi 8. Toplayınca eksi 9 oluyor. Tamam. Aşağıda da zaten x eksi 3 var. Buradan köklerim. Üçüncü köküm 1 gelir. Dördüncü köküm 8 gelir. Beşinci köküm de 3 gelir. 3'ün paydayı 0 yaptığını da unutma bu arada. Tamam. Hemen işaret tabloma geliyorum. Şimdi x kare eksi 4x artı 4 için köküm 2'dir ve çift katlı köktür. 2'dir ve çift katlıdır. Çizgimi çiziyorum. Dolayısıyla bu artı olduğu için artıyla başlar, artıyla gider. Her yerde artı yani. Zaten şu şu değil midir? X eksi 2'nin kare açılımı değil mi bu? Evet. Zaten x eksi 2'nin karesi kare olduğu için daima pozitiftir. Bitti. Süper. Diğerine geliyorum. Şu zımbırtıyı da şuraya yazayım. Hadi x kare eksi 9x artı 8 bölü x eksi 3 içinde tabloyu buraya yazacağım. Köklerini yazıyorum. Ne buldum? 1. 1. Tamam. 3. Tamam. 8. Tamam. Burada 0 oluyorlar. Bak karşılarına direkt 0 yazdım. Bu çizginin karşısında 0 yok. Yani bu denklemde bu çizgide 0 yazmadım buraya, gördün mü? Çünkü burada 0 olmuyor bu. Şimdi neydi? Pozitif olduğu için artı ile başlıyorum. Artı, çift katlı kök var ama bunda yok. Artı, eksi, artı. Burada hiçbir değişiklik yok. Bunu tınlamayacaksınız. Bunun kökü değil. Buraya geldim. Eksi. Şimdi diyor ki birincisi artı olsun. Zaten her yerde artı.
Her yer sağlar. Sadece 2'yi almıyorum çünkü eşitlik yok. İkincisi de negatif ve sıfıra eşit olsun. Negatif olduğu yeri karalıyorum. Burası. Sıfıra eşit olduğu için kapalı alacak. Negatif olduğu yer başka neresi? Burası. Şimdi arkadaşım her ikisinde de karaladığım ortak yerleri alıyorum. Bak yukarıda ve aşağıda karalı. Nereye kadar? 1'e kadar. Eksi sonsuzdan 1'e kadar her ikisinde var. Burada taradım burayı, burayı taramadım. Bak şurası. 3 ile 8 arası. Her ikisinde de taralı, gördün mü? Gerçi yukarıdakinde 8'den sonrası da taralı ama bunda taralı değil. İstenmemiş yani. Velhasıl çözüm aralığı şu. Eksi sonsuzdan 1 açık aralığı. Çünkü neden açık aralığı? Bunu sıfır, pardon, kapalı aralığı çünkü dahil. Birleşim 3, 3'ü açık alıyorum. Neden? 3 8 aralığı, 8 kapalı. Neden 3'ü dahil etmedim? Çünkü 3 paydayı 0 yapar. Buna çok dikkat et. Dolayısıyla bunu almadım. İşte çözüm aralığımız burası. Ne yaptığımı söylüyorum. Yukarıda istenen yeri taradım. Aşağıda istenen yeri taradım. Taralı yerlerin üst üste geldiği yerler istenen kısımlardır. İkisini aldım. Ne yaptım? Eksi sonsuzdan 1'e kadar bir kapalı aralığı, çünkü 1 bunun köküdür. Eşitlik var. 1 yukarıdaki ifadeyi de zaten pozitif yapıyor. Sonra 3 8 aralığı, 3'ü almadım. Neden? Çünkü paydayı 0 yapıyor. 8'e kadar kapalı çünkü burada eşitlik var. 8 bunu da negatif veya 0 yapar. Bunu da pozitif yapar zaten. Aha da çözüm aralığımız budur diyorum. Uçuruyorum. Gelelim şu ikinci derecedeki diskriminant meselesine. Hakikaten hocam ya bu diskriminant ne işe yarıyor diyebilirsin. Diskriminant ne işe yarıyor biliyor musun? Sana bir denklem verildiği zaman bunun kökü var mı yok mu işlem yapmadan sana gösteriyor. Aslında işlem de yapıyoruz. Şurada b kare eksi 4ac yapıyoruz ama hani kökünün olup olmadığı konusunda sana yorum, bir fikir veriyor. Şimdi ax kare artı bx artı c gibi bir ikinci dereceden denklemim var. Bunun diskriminantı eşittir b kare eksi 4ac. B dediği x'in katsayısı, a dediği x karenin, c dediği de buradaki sabit. B kare eksi 4ac. Şunu aklınızda şöyle kodlayabilirsiniz. B kareyi bekar, 4ac'yi de 4 aç gibi düşün. Bekar 4 aç, tamam mı? Bu diskriminantı verir. Şimdi bu diskriminantın değerini buldun ve diskriminant sıfırdan büyük çıktı. Bu iki tane reel kökün olduğunu gösterir. Örneğin biri 1 atıyorum, biri de 3 gibi ya da 2 8 gibi ya da eksi 3'e 6 gibi. İki tane reel kökün var demektir. Diskriminant sıfırsa bu çakışık köklerin var demektir. Yani köklerin mesela 5'e 5 ikisi aynı çakışık ya da 2'ye 2. Tamam, anladın değil mi? İki tane kök var ama aslında tek kök var. Yani çakışık kök. Diskriminant sıfırsa bu nedir? Hadi söyle bakayım. Hocam diskriminant sıfırsa reel kök yoktur. Harikasın. Reel kökün yok. Uğraşmana gerek yok.
Sorularda sana bunun bir reel kökü vardır dersi denklemin demek istediği şey diskriminant büyük eşittir 0. Çünkü reel kök varsa şuradaki gibi olabilir. İki tane farklı kök de olabilir ya da diskriminant sıfırdır. Çakışık kök de olabilir. Her ikisi de kökün olduğuna işarettir. O zaman diskriminant büyük eşittir 0 diyeceksin. Reel kökü varsa. Şimdi şunun için inceleyelim. Mesela bunun kökü var mı acaba? Hadi diskriminantını bulalım. Söyle bakalım B nedir? Hocam B eksi 6. B kare dediği için karesini al 36. Eksi 4 çarpı AC. A 2'dir. C 4'tür. 36 eksi şunlar ne yapar? 32 eşittir 4. Bak diskriminantın cevabı 4 çıktı. O da büyüktür 0. Doğru mu? Dolayısıyla bunun iki tane reel kökü vardır. İstersen çarpanlarını ayır bul. Mesela 2x'e x diye ayırırım bunu. Bunu da 2'ye 2 diye ayırırım. Hatta eksi 2 eksi 2 çarp 4 yapar. Bir içler dışlar çarpımı tak tak sağlıyor. Buradan köklerden biri 1, buradan da biri 2 çıkar. Bak reel 2 kökü varmış. Biri 1, biri 2. Bu kadar. Uçuralım, sorularda nasıl kullanacağımızı görelim. Yani biraz önceki soru gibi soru gelmez. Aha böyle soru gelir. M eksi 1 çarpı x kare 2m eksi 4 çarpı x artı m artı 1 eşittir 0. Denklemin reel kökleri varsa m hangi aralıktadır ya da m en büyük hangi tam sayı değerini alır gibi bir şeyler sorabilir. Ben aralığını bulayım da gerisi kolay. Reel kökleri varsa ne diyorduk aslanım? Hocam reel kök varsa diskriminant büyük eşittir 0. Çünkü bunlar çakışık kök de olabilir, 0 eşit olabilir. Sıfırdan büyük olup farklı iki kök de olabilir. Harikasın dostum. Şimdi diskriminant eşittir b kare. B diye kastettiği şudur. 2m eksi 4. Çünkü x'in katsayısı. B kare eksi 4 çarpı AC. A'dan kastı m eksi 1'dir. C'den kastı m artı 1'dir. Bak bazı sazan arkadaşlarımız sadece 1 alıyor. Sabit sayı burada 1 değildir. M artı 1. X yok ya katsayı olarak. M artı 1 sabitimizdir. Bunun büyük eşittir 0 olması lazım. Şurayı açayım hemen. Birincinin karesi 4m kare eksi birinci ile ikinci çarpımı 2 katı 8 16m artı 16. Eksi 4'ü dağıtacağım içeri. Fakat şimdi şurada 2 kare farkı var değil mi? Bu nedir? M kare eksi 1'dir. Eksi 4 ile çarparsam eksi 4m kare artı 4 yapar. Büyük eşittir 0. Ahan da bunlar birbirini götürüyor. Eksi 16m'yi karşıya artı 16m diye atarsam buradan olur 16 4 daha 20. Neden her iki tarafı 16'ya bölmeyeyim? 20 bölü 16. Buradan şimdi her iki tarafı 4'e bölsem güzel olur. Tak tak tak. M küçük eşitmiş 5 bölü 4'ten. M'nin aralığı bu. 5 bölü 4'ten sonsuza kadar küçülebilir. M'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri derse 5 bölü 4'ten küçük olan ilk tam sayı nedir? 1. 1 dersin vesaire. Bundan sonrasını halledersin zaten. Ne sorarsa sorsun. Önemli olan şu diskriminantı uygulamaktı diyorum ve uçuramadım. Uçuruyorum.
Şimdi bu soruya gelelim. Bu soruda ne yapacağız? İşin içinde mutlak değer var. Mutlak değer gördüğünde ne yapacaksın arkadaşım biliyor musun? Bilmiyorum hocam, ne yapacağım? Bak, mutlak değerden elde edeceğin kök çift katlı kök gibi davranır. Buradan elde edeceğin kök 2'dir değil mi? Bu 2 çift katlı kök olacak, tamam mı? Buradan elde edeceğin kök nedir? Hocam onu da ben söyleyeyim, eksi 5. Harikasın, tek katlı kök. Peki buradan elde edeceğin kökler neler? Söyle bakalım. Paydayı sıfır yapan değerler neler? Hocam bakayım bakayım uğraşayım, şunu çarpanlarına ayırayım, toplayıp 2. Hocam buradan bir şey çıkmıyor sanki diyebilirsin. Haklısın arkadaşlar, buradan kök çıkmaz. Bu işlemin sonucunu sıfıra eşitleyemezsin. Yani x kare artı 2x artı 8 sıfır olmaz. Çünkü bu çarpanlarını ayıramıyorsun, sıfıra eşitleyemiyorsun. Çünkü bunun diskriminantı b kare 2'nin karesi 4 eksi 4ac 1 ve 8 eşittir 4 eksi 32'den eksi 28 çıkar. O da sıfırdan küçüktür. Reel kök yoktur. Diskriminant sıfırdan küçük olduğu için reel kök yok diyeceksin. Ha şöyle de diyebilirsin. Hocam şunu şöyle çarpanlarına ayırırım ben. X artı 2x artı 1 artı 7'den, pardon çarpanlarına ayırırım demişim. Özdeşlik şeklinde gösteririm. X artı 1'in karesi artı 7'dir. X artı 1'in karesi zaten 0 ya da pozitiftir. Artı 7 ile beraber 0 olamaz. Mümkün değil. Dolayısıyla buradan sana kök gelmeyecek. Sen onu şu diskriminant mantığıyla bulacaksın. Baktın ki köklerini çarpanlarını ayırıp sıfıra eşitleyemiyorsun. Anla ki kökü yok. Diskriminantı yap, ispatlamış olursun. Şimdi gelelim işaret tablomuza. Eksi 5 tek katlı bir köktür. Güzel. 2 çift katlı bir köktür. Güzel. Şimdi pozitif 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 artı ile başlıyorum. Artı çift katlı kök olduğu için yine artı, burada zıt olur. Eksi. Benden ne istiyor? Pozitif olsun diyor. Tamam mı? Şurası artılı kısımları alıyorum. Fakat 2'ye dikkat et. 2'yi almayacaksın. Neden almayacaksın? Hocam 2'yi buraya yazarsam 0 olur ama burada eşitlik yok. Bu ifadenin 0'a eşit olduğu değeri istememiş diyorsun değil mi? Harikasın. Eksi 5'ten yukarı doğru alacaksın. Eksi 5'ten sonsuza kadar al. Ama buradan çıkart neyi? 2'yi. Neden 2'yi çıkardım? Çünkü 2 bu işlemi 0 yapar ama burada eşitlik yok. 0'a eşit olduğu durumu istememiş. He, şöyle de yapabilirsin. Eksi 5 2 birleşim, yani şu. Eksi 5 2 birleşim birleşim 2 sonsuz. Bu da olur. Sonuçta açık aralık olduğu için 2'yi dahil etmemiş olursun. İki türlü de gösterebilirsin. Artık hangisi hoşuna giderse diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Gelelim güzel bir örneğe daha. Bak bunda da mutlak değer var. Gördün mü? Gördüm hocam. Aa, üslü sayı da var. 3x artı 2. Orada ne yapacağız ki hocam? Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Kökleri bulmaya çalışıyorum. Zaten bunlar çarpma halinde. 1. X kare artı 2'yi 0'a eşitlerse, pardon 3 üzeri x artı 2'yi 0'a eşitlersen 3 üzeri x eşittir eksi 2 olur. Böyle bir x reel sayısı yoktur arkadaşım. Tamam mı? Yani 3'ün herhangi bir kuvveti eksi 2 yapamaz. Dolayısıyla buradan sana kök gelmez. Burası bana kök üretmedi. Burası kök üretir 1. Ama mutlak değer olduğu için çift katlı kök. Birinci köküm 1. İkinci köküm eksi 2. Güzel. Aşağıya geleyim. Aşağı nedir? Zaten burası x artı 3'ün kare açılımıdır. Hemen gördüm. Kök. Üçüncü köküm eksi 3'tür ama kare olduğu için eksi 3 de çift katlı köktür. Bunları not ediyorum. Tamam. Ya da şöyle yapabilirsin. Ya hocam şunu niye böyle yaptınız ben anlamadım diyorsan 9'u çarpanlarına ayır. 3, 3 çarp 9 topla 6. X artı 3 çarpı x artı 3 gibi düşünürsen eşittir 0'dan. Zaten kök eksi 3'e eksi 3 geliyor. Gördün mü? 2 tane geliyor. Bunları tabloya dökeyim hemen. Köklerim eksi 3. Eksi 3 sen çift katlısın, seni unutmayayım. Eksi 2 sen de çift katlısın. 1. Aa pardon, eksi 2 tek katlı. Aman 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 aman. Hata yaptım. Özür diliyorum. Eksi 2 tek katlı. 1 çift katlıydı. Heh, şu tek ha, tamam mı? Ne kadar da kalın bir tek oldu. Şimdi geliyorum. Bu artı, bu artı, bu artı, artı ile başlayacağım. Artı ile başladım. Çift katlı olduğu için artı. Eksi 2 tek katlıydı. Eksi. Çift katlıydı. Eksi devam etti. Biliyorsun çift katlı kökte işaret değişmez. Aynen geçer. Ne istiyor benden? Diyor ki sıfırdan küçük eşit olduğu kısmı bul. Yani negatif kısım şurası. Eşitlik olduğu için eksi 2 alacağım. Çünkü eksi 2 bunu sıfır yapar. Ama bak şuradaki eksi 3 bu bölgenin içerisinde ama almayacağım. Neden? Söyle bakayım neden eksi 3 almıyorum? He, hocam buldum. Eksi 3 paydayı 0 yapıyor. Harikasın. Eksi 3 paydanın köküydü. Eksi 3 buraya yazarsam payda 0 olur, tanımsız olur, olmaz. Bunu almayacağım. Yani şu taradığım bölgeden eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar alacağım. Eksi sonsuz eksi 2'ye alacağım. Hatta eksi 2'yi de alacağım. Ama çıkartacağım bir tane sayıyı. Neyi? Eksi 3'ü. Çünkü eksi 3 paydayı 0 yapar. Paydanın köküydü. Bak bu ayrıntılara çok dikkat et. Bunu ÖSYM de çok sever. Hocalar da çok sever. Şu aykırı noktayı paydayı 0 yaptığı için çıkarman gerektiğini bileceksin. Önemli. Tamam. Bunu da uçuruyorum. Çok uzağa gitti be. Şimdi geliyorum buna. Aa, hem grafik hem denklem iç içe yan yana, çok güzel. Ne yapacağız burada? Şimdi bunu böyle gördüğü zaman bazı arkadaşlar hemen korkuyor. Ya hocam bu ne, hem fonksiyon var hem bir şeyle çarpmışsınız hem pozitif istemişsiniz, başa bela. Korkma dostum, bak şimdi yapacağın şey şu. Şunu çarpanlarına ayır. 1'e 6 değil mi? Çarp bu, topla bu. X artı 1 çarpı x artı 6 eşittir 0 deyip köklerini bulalım. Buradan gelecek kök Eksi 1. Buradan gelecek kök eksi 6. Tamam. Peki fonksiyondan gelen kökler ne? Hadi söyle bakayım. Şu grafiğe bakarak fonksiyonun köklerini bulabilirsin. Fonksiyonun kökleri neydi? Y'yi yani fonksiyonu 0 yapan ifadeler. Onlar da neydi peki arkadaşım? Hocam onlar da x eksenini kestiği noktalarda eksi 4 fonksiyonu 0 yapar. Harikasın. Üçüncü kökün eksi 4. Dördüncü kök sen söyle. Hocam anladım. 1. Harikasın. Beşinci kökte kabak gibi ortada 6. Gördüğün gibi bunların hepsi kök oldu mu? Oldu. İşaret tablosunu çizeceksin. Gel bakalım işaret tablosu. Önce en küçükten eksi 6 köktür. Eksi 4 köktür. Unuttuğum bir şey var mı? Söyleyin. Eksi 1 köktür. 1 köktür ve 6. Bu da köktür. Şimdi bu pozitif. Fonksiyon da pozitif. Yukarı doğru yükseliyor gidiyor. Şimdi artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Çok güzel. Nereyi istiyor? Pozitif ve sıfıra eşit. Bir dakika, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Şu eksi olacaktı be. Aman karıştırdım. Sıfırdan büyük eşit pozitif kısım. Burayı al. Burayı al. Burayı al. Yani eksi 6'dan 4'e eşitlik olduğu için kapalı aralık. Eksi 6, eksi 4 kapalı aralığı. Birleşim. Eksi 1, 1 kapalı aralığı. Birleşim. 6 sonsuz açık aralığı. Sonsuz her zaman açık aralık biliyorsunuz. Ama 6 kapalı aralık. Bunu 0 yaptığı için alıyorum. Aykırı bir şey var mı? Paydayı 0 yapan bir durum falan yok. Tamam, süper. İşte çözüm aralığınız bunlar arkadaşım. Anladın mı? Bu arada seçeceğin sayılar şu çarpmanın sonucunu pozitif yaparlar. Vay, olay budur. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada kitapları göstermeyi unuttum. Benim yeni YGS ve LYS kitaplarını incelemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah çok işinize yarayacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.